Evet arkadaşlar, bugün de nohut yemeği yaptım, etli. Fakat ben eti kaburga kemiklerimiz vardı. Onu ben yaptım. Soğanlı, biberli, domatesli, salçalı. Tabii ki zeytinyağı ve tereyağı kattım. Evet, şu anda pişti. Altını da kapatayım. Evet, güzel oldu. Tabii yemeğimiz. Evet, şöyle bir porsiyon atayım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Kaburga kemikleri yağlı olduğu için onun da lezzetli oldu. Evet. Şimdi burada kaburga kemiklerimiz kaldı. Etleri sıyrılmış. Bunu ben tekrar kaynatıp küçük tencerede suyunu çorbalarda kullanmak üzere ayıracağım. Yani bunu atmayacağım yani. Evet. Bugün doğa yürüyüşüne gidemedim. Evde kaldım. Evde kalınca ben de kendimi böyle yemeğe verdim yani. Benim için güzel bir uğraş. Seviyorum böyle yemek yapmayı. Gerçekten hoşuma gidiyor. Afiyetle yiyeceğiz inşallah.